Şimdi akşam eve geldiniz. Böyle canınız hafif, lezzetli, pratik bir yemek çekiyor. İşte o yemeğin tarifini veriyorum. Birlikte kağıtta levrek yapacağız. Yumuşacık, böyle ağızda dağılan enfes bir levrek olacak. İstediğiniz beyaz etli bir balık kullanabilirsiniz. Mesela çupra da çok yakışır. Benim balıkçım dedi ki bugün elimde en güzel levrek var. O sebeple levrek aldım ben. Çok az malzememiz var ama bütün malzemeler bir araya gelince hem çok aromatik hem de gerçekten böyle tam bir Akdeniz yemeği. Ben yapmayı da yemeği de çok seviyorum. Sizlerle de paylaşmak istedim. Çok çok kolay. Önümde iki tane levrek filetom var. Böyle her bir fileto, bu iki kişilik bir tarif. Yani iki yüz iki yüz elli gram gibi düşünüyorum. Ben yanına mesela bir patates yapabilirsiniz. İşte bir salata yapabilirsiniz. Nasıl tercih ederseniz. Levrekleri yağlı kağıda alıyorum. İkisini böyle biraz birbirine yakın koyacağım. Üzerine incecik dilimlediğim limon, çekirdeklerini çıkartırsanız daha da iyi olur. Hiç tuz eklemedim. Normalde biraz tuz eklerdim levreğe ama hem zeytin hem kapari kullanacağım. Onun tuzu yetecek. Şöyle biraz siyah zeytin. Bu arada bu aynı zamanda fazla yapın, yani dört tane yapın. Muazzam bir misafir yemeği de olur. Hızlıca sofraya çıkartabilirsiniz. Kapari sevmeyenler tariften çıkartabilir. Aklınızda olsun, kışın çeri domateslerin tadı normal domatese göre biraz daha lezzetli olur. Böyle evde balık pişmez gibi bir inanç var nedense bizde. Ev kokar gibi bir inanç var. Bana sorarsanız en güzeli evde pişer. E, fırında pişireceğimiz için eviniz asla balık kokmayacak. Çok lezzetli olacak. Bu sebeple evde daha çok balık pişirin. Ve de incecik doğranmış maydanoz. Şimdi şurada bir yumurta var. Ee, sadece beyazı da olur, sarısı da olur. Böyle arta kalan herhangi bir yumurta da olur. Bunu çırpıyorum. Bu yumurta sayesinde yağlı kağıtları iyice böyle birbirine yapıştıracağız. O sayede de tamamen bütün bu lezzet yağlı kağıdın arasına hapsolacak. Yani bu yumurta yemeğe değil, yapıştırmaya e, kullanıyoruz. Şöyle bir fırça yardımıyla yağlı kağıdın kenarlarından sürüyorum. Ay şimdi bile o kadar güzel gözüküyor ki. Şimdi diğer yağlı kağıtla üzerini kapatıyorum ve de yapıştırıyorum. En pratik böyle oluyor, hiç katlamakla uğraşmadan. Şimdi fırına. Şimdi fırınım boş. Daha önce de bahsetmiştim, çok memnunum. Buharlı pişirme özelliğini kullanacağım. Buharlı pişirme özelliği sayesinde bu zaten iki yağlı kağıt arasında bir de buharlı fırına atacağız. Yumuşacık, böyle çatal değdiği anda dağılan bir balık olacak. Ve hazır. Şimdi karar anı. Bakalım nasıl pişmiş. Yani yumuşacık piştiğini bakar mısınız? Şu dokuya, yumuşaklığa. Enfes gözüküyor. Tabağa alalım. O kadar yumuşak ki tek spatula ile durmuyor bile. Yani tek spatula ile almaya kalksam böyle dağılacak.
Herhalde evde pişirebileceğiniz en yumuşak levreyi böyle yapabilirsiniz. Şimdi eğer isterseniz biraz zeytinyağı üzerinden gezdirebilirsiniz. İşte buyurun, pratik, hızlı, lezzetli, yumuşacık bir kağıtta levrek tarifi. Denerseniz yorum bırakmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.